Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün veda zamanı arkadaşlar. Hemen açıklayalım. Neye veda ediyoruz? Neyin vedası bu? Hiç bekletmeyeceğim. Konuya hızlı bir şekilde giriyorum. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz kül kızımızın 6 tane altın zibrit yavrusu vardı. Yaklaşık 1,5 aylık oldular. Ölümsüz kayıpsız büyütmeyi başardı. Maşallah kızıma. Sizlerden de koskocaman bir maşallah bekliyorum. Ve bugün harika bir görüntüyle karşılaştım. Görmüş olduğunuz gibi kül kızımız civciv bakarken yumurta yapmış. Bu harika bir duygu arkadaşlar. İnanılmaz derecede mutlu oldum. Allah sizlere de nasip etsin. Bu yumurtayı yaptıysa artık civcivlerden ayırabiliriz. Yani veda zamanı derken görmüş olduğunuz altın zibritlere kül kızımız veda etmek zorunda. Artık civcivler kendi başının çaresine bakabilirler. Çünkü kızımız yumurta yapıyor. Tekrar bize 10-15 tane yumurta yapıp anne olmak isteyecektir. Bu kızımız benim baş damızlığım ve inanılmaz harika bir ispenç tavuk. Öncelikle yumurtayı sizlere göstermek istiyorum. Bismillah. Harika bir yumurta yapmış. Üstünde kan lekesi var biraz. Gerçekten mükemmel bir duygu. Yumurtamızı hemen kenara koyalım. Şöyle şuraya koyalım. Ve kızımızın yumurta yapıp yapmadığını hemen ispatlayayım sizlere. Bazen boş yorumlar gelebiliyor. Ben video konusu olsun diye hiçbir şekilde uğraşmam. Kümesimde ne yaşıyorsam hepsini sizlerle seve seve paylaşırım arkadaşlar. Hemen kızımızı alalım. Zaten gurklamayı da bırakmış, görüyorsunuz. Gurk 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 demiyor. Gel kızım buraya. Elime alınca oğlumuz hareketlendi. Ne oldu lan? Trek. Maşallah maşallah, sana ölürüm ben. Şimdi arkadaşlar, yumurtlayan tavuğun suratı kıpkırmızı olur, her zaman söylüyorum. Tabii ki de bu yetmez. Tavuğunuzu şu şekilde bacak aranıza sabitleyince anüsüne baktığınız zaman anüsünün koskocaman olduğunu görürsünüz. Yumurtlamayan tavuğun anüsü küçücük olur. Bu tavuğumuz yumurtluyor. Diyelim ki anüsü büyük ve yumurta yok. Bu hayvanın yakın zamanda yumurta yapacağı anlamına gelir. Bunu da nasıl emin oluyoruz? Anüsünün altında hemen iki tane kemik bulunuyor.
Bu kemiğin arası iki parmak boşsa yumurta yapıyor hayvan ya da yumurtaya hazır anlamına geliyor. Bu kızımız artık yumurta yapıyor ve gerçekten çok güzel bir duygu. 6 tane yavrusunu öldürmeden bize büyüttü. Ayırma sebebim şu: yumurta yapan tavuk, civcivi varken yumurta yapan tavuk civcivlerine zarar verebilir. Kümesime girdiğim zaman ölümle karşılaşabilirim. Bunun önüne geçmek için fark eder fark etmez hemen ayırmanız gerek. Sizlere tavsiyem, civcivlerinizin boyutu bu ölçülere geldiği zaman rahatlıkla civcivleri annelerinden ayırabilirsiniz. Daha da garanti bir görsel istiyorsanız göğsünün altı, bacak arası ve popo etrafı tüylerle kaplanıyorsa, ensesi ve sırtında yarka tüyleri çıkıyorsa o civcivler artık annelerinden ayrılabilir. Maşallah maşallah, yakın zamanda yumurta geliyor inşallah. Kafiyeli oldu. <laughs> Arkadaşlar yeni yetmelerimiz de artık iş başında. Bu harika bir haber. Bu videoda karşılaştım. Aferin oğluma. Harika bir duygu arkadaşlar. Böyle minnak minnak civcivleri besleyip büyütüp bu hale getiriyoruz hep beraber ve bu hale getirmek hiç de kolay değil. En iyi siz biliyorsunuz kümesimde neler yaptığımı. Şimdi kül kızımızı yeni yetme oğlumuzla buluşturacağım. Bakalım neler olacak. Öncelikle şu yemliği kenara alalım. Evet, yemliği aldık. Kızımızı da tuttuk. Kızım artık yumurtaların döllendi. Bir haftalık yumurtan artık dolu. Oğlumuza helal olsun. Süper bir horoz ve artık eşliyor. Bu duyguyu Allah sizlere de nasip etsin arkadaşlar. Çok mutluyum. Aşağıya alır almaz eşlemesi de süper. Normal kendi oğlu var biliyorsunuz, baş damızlığım burada. Ama kan değişimi için getirmiş olduğum horozla hemen çiftleştirdim. İnşallah harika rengarenk yavrular alırız.
Civcivlerimizin son durumunu göstermek istiyorum ve koskocaman bir maşallah bekliyorum sizlerden. Çünkü inanılmaz tatlı gözüküyorlar. Hastalansın istemiyorum. Maşallah maşallah. Ben bile dayanamıyorum arkadaşlar maşallah demeden. Onların kapısını kapatıyoruz. Artık anneleri bu kafeste olmayacak. Bu kül kızımızın bilmem kaçıncı anneliği hiç saymadım ama sizlere bu videonun devamına o kızımızın elimde olan kısa görüntülerini koyacağım. Tekrar annelik görüntülerini farklı civcivlerle görelim arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz görüntüler bu harika hayvana ait. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Çekilişleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı da unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.